Arkadaşlar bugün ve Ömer birlikte kapışmaya devam ediyoruz.
Koko'yu çık çıktı.
Oy ne güzel patladı lan şişe.
Messi. Ama Pogba yana bakıyor. İkinci yarı alacağız Pogba'yı.
Pogba'nın yukarı baktığı bugün kıyamet alametidir.
Ha doğru.
Gel bir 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 gel bir bir bir.
Oğlum ayak dışı ne gol attı lan.
He. De kanka.
Roberto'dan daha iyi attım.
Ka kanka Batistuta yukarı bakıyor ama Michael Owen tamamen yukarı baktığı için bugün Owen oynuyor. Gel bir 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 gel bir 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 bir. Kısa frikikçinin iki sensin reisim. İkincisi sensin, ikincisi ikincisi uzaktan serbest vuruş sende. Sol köşe, sol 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 köşe, sol köşe, sol köşe, sol köşe. Sol köşe sen oradan. Sağ köşe. Sen. Penaltı. Penaltı. Pe penaltı tabii ki de Ronaldo ve evet arkadaşlar, Ömer hazır mısın? Hazır mısın? Bakalım neler olacak bu videoda konuşmak istiyorum. Çok konuşacağım. Başınız ağrıyabilir, kusura bakmayın. Neden öyle bir şeylerim bilmiyorum. Ömer hazır mısın? Ömer. Ömer birazdan mikrofonu açar müsaitse zaten boşverin. Hoşça kal değil. Hoş çakal.
Komik mi?
Ka kardeşim kralın gelsin diyeceğim.
Sanırım.
Kralın zaten benim hadi.
Komik mi?
De internet çok kasacakmış gibi geliyor bana. O neydi?
Maradona! Maradona klaslık konuşturuyor yine.
Maradona.
Hierro. Mükemmel pas. Sancho. Messi. Mükemmel. Çekti. Messi.
Aa!
Umut bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ee, benim diğer kolumda ayarlar şeye bağlı. Ee, bu şeyler var ya, yönlendirme tuşlarında hani tuşlar var ya solda.
He evet.
Diğeri onda bağlı. Biri onda oynuyordu da. O onu nasıl değiştirebilirim?
Ayarlardan. <laughs>
Eyvallah. Yok hani de onu değiştirdim de hani hiç şey yapmadan yapabiliyor muyum diye sordum maçın içinde falan.
Maç içinde yapamıyorum sanırım.
İşte unutursam ne yapacağız?
Bir bakayım kanka. Kanka sistem ayarları, kontrol cihazı ayarları yapabiliyorsun.
Evet.
Gördün mü?
Dur hemen. Dur hemen şu yerine şey yapayım.
Ya şu kaleci penaltı kurtaracak. Bir de kanka mikrofon.
Sen neredesin?
Eh. Mikrofon çünkü çok şey oluyor. Patrick Vieira.
Ne oluyor?
Sesler geliyor.
Kaka. Oy!
Kaka, Kaka hiçbir şey yok bu arada. Foul şey yani şey yapmadın, çalım atmadın. Kardeşim adam oraya geçip dokunuyor, onda ne var ki?
Hadi ah be.
Vay vay vay. Jan Oblak. Derken indirdi. Kaleciye karşı karşıya kalacak, izin vermiyoruz. Eşref Hakimi sever pasını da attı. Maradona.
Owen.
Michael Owen. Abi çalım atayım diyorum, ne yapıyor ya?
Owen. Mükemmel pas. O mükemmel pas. Evet, Yogo Amato Maradona mükemmel pas. Rummenigge, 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 Rummenigge. Mes, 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 mes. Aa!
Avantaj. Wow.
Evet, dediğin gibi hocam. Ya.
Yeah. Lan yanlışlıkla kaleci açtım.
Ne yapıyorsun ya? Aha. Sana konuda iyi fanatik.
Michael Owen.
Eee Marco Onun hiç, hiçbir şey yapamaz.
Owen çok süratli.
Hiçbir şey. Süratli olsa ne yazar orada Allah Allah. Allah. Sancho, Sancho, Owen kim istiyor Sancho, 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 Sancho doksan dokuz. Sancho.
Kanka Davis Fenerbahçe'de diyorlar. Hadi.
Rice. Sancho, Sancho. Kaçtı dedi Davis, Fenerbahçeli. Evet dediğin gibi hocam.
Direkt vursana oğlum. <laughs>
Yeah.
Ya atacaksın şimdi. Hakem göster göster durmadan faul veriyor.
Oğlum. Maradona ile çıktı. Vuramıyor oğlum kimse Pogba gibi Umut.
Carlos gibi Pogba da vuramaz. Yani öyle düşünüyorum.
O sırada Pogba. Melih Bek Pay Pay.
Carlos gibi kanka kimse vuramaz. Bunu kabullenmesi gerekiyor herkesin de Pogba da mükemmel vuruyor. Bence Carlos'tan hiç çeken yok bu dünyada. O sırada ben.
O sırada Pele.
<laughs>
Evet. Niye?
Kanka bu da Ronaldo Carlos'u geçerdi de o diz sakatlığını yaşadıktan sonra da sıkıntı o da.
Aa!
Çünkü kanka eskiden orta sahadan frikikler falan atıyordu.
Sınav var biliyorsun değil mi yarın? Yarın sınav var.
Ne sınavı?
Kurs.
Ha evet. Çalıştın mı?
Çalıştın mı? Yok.
Ben de.
Hocam ödev vermeyin, vermeyin. Duyuyorsunuz mu beni? Alo. Allah peygamber için. Allah'ınızı seviyorsanız. Soruyor boş zamanında ne yapıyorum? Boş zamanım olmuyor ki diyorum hocam.
Ve Berk hocası geldi yeni. Kanka sen artı mı aldın eksi mi aldın müzikten?
Artı.
Ben yarım, bana yarım artı verdi. Son iki tanesini okuyamadım diye. Kanka şey son iki notayı okuyamadım heyecanla. O yüzden yarım artı verdi.
Ben artı aldım.
Ama herkes ben yapamam falan diyor, çekiliyor hemen.
Ne diyor?
Ben yapamam diyorlar.
Hocanın kitabında bir de dolar işaret, dolar işaretli ya, kolay oluyor. Ne demek? Oğlum bu Sancho ne böyle lan?
Gol atacaksın şimdi he. Bak hakkına kazan, hakkına verse gol olacak.
Ne?
Öyle düşünüyorum ben.
Ne alaka oğlum? Ne alaka?
on, on beş tane free kazandı, hiçbirisi gol olmadı.
Oğlum
Normal bir şey mi?
Oğlum adamın adamın ayağına basıyorsun. Ne alaka? Adamın ayağına basıyorsun. Ağlama gelip burada kanka. Vur oradan. Bak vur vur. Yani.
Böyle hakeme karşı veririz işte bizde.
Bu kim diyecek? Hakkıyla bırakalım.
Kanka, kanka bakıyorum da on bir kişi oynamıyorsun.
Berna gibi.
on iki kişi olmuşsunuz.
He?
Bakıyorum da on bir kişi oynamıyorsun. on iki kişi olmuşsunuz.
Ne diyorsun oğlum ya?
Hakem diyorum hakem. Bak şimdi buna faul çalardı.
Komik mi oğlum?
Oo hakem dünya veriyor hakemiymiş.
Hakem falan alaka.
Biliyorum biliyorum.
Umut ağlama.
Pes hatası biliyorum biliyorum.
Pes hatası batası deyip foul.
<laughs> Kanka hepsi de faul ça- çağırmaz normalde.
Adamın ayağına basıyor.
Bunu kabul et.
Lan hepsi foul foul. Gol olmasa çalmaz derim ben.
Yani ne diyeyim kanka, tamam boş ver.
Çok güzel omuz lan.
Oradan doksana gol olsa.
Oğlum sen ne var ya Gazi Osman Paşa'dan deniyorsun, deniyorsun şut sayıyor ya.
<laughs> Kanka başlık arıyoruz be.
Ama kırk metredir atamıyormuş lan.
kırk metre yaz yazdık geçen diyor. Buna seksen metre mi? beş bin metre mi diyeceğiz?
Yazamıyor.
Abart diyor.
Bacım burada ne kırdım Doberman. Ya bılı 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 bılı. Ya yok ananın neyse.
Messi ben de oynamama yazarım. Vay.
Oo!
Oy!
Sancho! Kanka Sancho'yu hiç sevmezdim. Ne oldu birden?
Sancho oğlum bu. Ne yapıyorsun hocam?
Kanka o da girişine olsaydım bu oda başlıkları çıkabilirdi.
Ömer.
Olsun.
Nereden biliyorsun?
Yerler gitti kanka.
Ne?
Yerler gitti.
Ya ne diyorsun, hadi gel ya.
Bizim yer şişti oğlum, bilmiyor musun?
Aa.
Bizim, bizim sınıf aşağıda sınıfını uçacaktım az kalsın.
He? Dur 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 dur.
Öyle söylüyorlar yani. Ronaldo, Ronaldo.
Hayat kısa, Ronaldo uçuyor. Ay! Ah bu Pogba.
Bir kez yapalım bir araya elitse.
Efendim. Yaparız bebeğim. Ha, Sancho, Jadon Sancho, Sancho bu ne?
Sende CapCut var mı?
Yo.
Hadi.
Aa! Gol var.
Hadi bakayım.
Çok iyi omuz koyuyorum be Campbell.
E bu şey demişti. CapCut'a CapCut. Capcut.
Kapkut. Enes Patos.
Enes Patus tanıyor mu?
Ya çocuk da Enes Batur demeyi bilmiyorum. Oğlum bu Pogba ne yapıyor lan?
<gasps> Bak bir şey dedi. Hadi oradan bu başlıkları çıksın be paşam.
Pogba ya.
Evet. Kanka neden oradan değiştiriyorsun?
Gol attı. Ya Umut ben öyle istiyorum, tamam mı kanka? Hadi.
Kanka oradan at. İstediğin her şeyi veririm. Kaç metre?
Aha yanlış yere çevirdim.
Oh!
İyi vurdu. Çok basmasam belki de gol. Aa! Hocam ayağım kırılıyor, ona veriyorsun, olmuyor bak.
Değiliz Fenerbahçe'de.
Nereden? Nereden biliyorsun?
Yok gelmez gelmez. Bu, kanka bu maçı izledikten sonra belki yiyebilir.
Duruzut duruzut. Kaptı Fenerbahçe Reis anam. Ben de şut çekiyorum zannettim. Çek Umut Rijkaard'da ama Kaka izin vermiyor ezili rakibine. Kardeşi bir yere geliyor.
Vieira. <laughs> Kanka Rijkaard'la Vieira kardeş gibi değiller mi?
Aşiret bunlar. Ama çekti ama ama bak.
Kanka, kanka yeni kanka yeni bir aşk mı doğuyor? Ve şey Vieira Kaka.
Gayler mi oğlum onlar?
Yok oğlum şey diyorum Rijkaard'la sen sen salaksın ha.
Bende bir fesatlık yok, aşk diyorsun.
Hadi Rijkaard. Oha Kaka Rijkaard sakatladı. Başla bak. Mükemmel başlık değil mi?
Kaka annesini öptü. Yaz.
<laughs>
Ama kulaklık çıkma ya.
Ronaldo.
Rice, Rice git abim. Rice be. Rice. Ah, Rice yürü oğlum. Oh, Rice'a bak. Rice.
Oğlum Rice'ı neden sen sağ bek oynatıyorsun? Bak ya. <laughs>
Ne oynatacağız? Helal lan Rummenigge. Helal lan. Nasıl? Nasıl?
Vurdurma. Dün Ares'in yayınında da gol olmadı hiç bunlar.
Yok oğlum. Ben kötü vurdum. Evet.
Yok oğlum, ben dün Ares'in yayınında vurdum, o kadar hiçbir şey olmadı.
Mes.
Ay
Oğlum Maradona'yı kusura bakma da sen şeyi full dolduruyorsun. Full doldurma.
Full mu dolduruyorum?
Evet sen normalde full doldurmuyordun.
Nasıl yani?
Ya Umut boşver.
Şaka.
Evet. Batis.
Hayır böyle vuracağım.
Bak görüyorsun. Ya o taktik maktis. Çok iyi vurdum. Çok iyi. Hay direkt. Direkt.
Ah! Bir ama tahmin etmiştim, son anda diğer köşeye gittim.
Direkt tahmin ettim. Yok oğlum direkt olduğunu tahmin ettim.
Neden öyle oldu?
Bile bile vurdum. Hayır gol olmasın diye bile bile vurmadım değil. Yani şey doksana vurmak istedim çok gitti ayarlayamadım.
He.
Sen çabuk ananı yukarı oynatıyor anneni küfür yersin ha.
Sakiniz.
Sen o! Oğlum diyorum kızım anlasana ya. Çok iyisin. Çok iyi al onu kakam. Kakam al onu. Aa! Oğlum.
Hi hiçbir şey yok hocam.
Hocam ama hiçbir şey olmayana foul çalıyorsun. Gelip orada foul var çalmıyor.
Bak.
Pogba!
Kendim bile kabul ettim çok şükür be.
Yok o foul vardı onun şakası diyoruz. Ama gerçekten foul vardı. Yalan atmıyorum bak.
Aa! Batigol.
Bak gol mu?
Vieira.
Uymuyor.
Efendim kanka?
Hiçbir şey olmaz.
Uh. Sana şuradan bir gol atayım mı?
At. Bak gol. Gördün.
Ah be.
Messi, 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 Ankara, Messi, Messi, Messi. Oh! Kulaklık çıktı. Olsun devam diyoruz. Oldu. Paul Pogba, Pogba, Sancho. Ölmüş Sancho bile daha hızlıdır Rice'tan diyoruz. Devam ediyoruz. Met, mükemmel.
Yeah!
Aynen o kaleci oynat zaten.
Ben neden orada öyle bir şey yaptım?
Diyoruz.
Yeneyim seni.
Güzel şutun yok oğlum. Kaleci güzel şutun yok.
Oğlum çünkü adamla şut çıkmıyorum. Oo.
<laughs>
Pogba yukarıya bakınca iyi oynuyor. Yana bakınca oynayamıyor. Aşağı mı bakıyor?
Bilmiyorum ki sanırım.
Ben de full aşağı bakıyor. Hani herkes diyor.
Şaka.
Aynen hiç yukarıya bakan görmedim.
Sen Match'te genelde hangi takımı seçiyorsun?
Şu an
Güçlü takımı.
Türkiye. Türkiye seçiyorum.
Türkiye'yi seçiyorsun değil mi?
Evet. O yüzden mi?
Hı?
O yüzden mi diyorum?
Yok. Alakası yoktu diye düşünüyorum. Ama olabilir de lan aslında. İtalya'yı seç bakayım bir gün. Pes İtalya şampiyon oldu.
Rice güzel ortalar.
Euro iki bin yirmi şampiyon oldu ama ona rağmen şey yani. İtalya'yı iyi göstermiyor oyunda.
Balon. Çok iyisin bebeğim. Çok iyisin, ver pası. Campbell.
Yani oyunda Chiesa'yı falan çok iyi yapmıyorlar.
Bir ara çevir. Çevir topu. Çevir topu.
Chiesa normalde iyi oyuncu.
Ananı.
Owen.
Abi kulaklık düşüyor.
Kendisi gitti ondan sonra Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Batigo'ya geçmiyor. Offside!
Kırmızı veriyormuş bir de. Ben pek muhteşem pasları var.
Versus Vieira.
Destroy'un kır ayağını. Yes! Alaba!
Tamam korner hadi.
Yeah! Alan.
Sen deneyim belki. Vasina loka loka lo. Ya kayardı. Cristiano Ronaldo.
Niye oraya atıyorum bir ara? Öküz ya.
Ma ka senin.
Çok iyisin.
Hiç oynamıyorlar ki oğlum, oynayamıyorlar.
Sosa'yı nasıl sevmezsin lan? Sosa'yı nasıl sevmezsin?
Oğlum oynayamıyor adam.
Sosa'yı nasıl sevmezsin? Oğlum Sosa'yı adam. Sosa'yı kötüleme.
Kanka kaleye baktık mı öyle.
Nasıl?
Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyardı beni. Olmadı mı hiç? Olmam sistem kurbanı bir hiç. Olmadı mı hiç? Zihnimi ben yönlendirdiğimden ötmeye gerek duymadım hiç. Aha! Messi bugün ikinci penaltısını kaçırdı. Babaları severken.
Ters köşe. Kalan annemin duası beni.
Ronaldo çok iyi penaltı kullanıyor.
Messi sol köşe mükemmel gol. Ortaya mükemmel bir gol.
Nasıl yapıyorsun şeyi pane, Panenka'yı?
Aşırtma atışı normal.
Paul, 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 Pogba.
Yeah! Kalan annemin duası beni. Sudan çıktım. Uyardı. Aa! Hadi bu. Gözün kapalı. Neyi yapmıştın? Direkt, direkt, direkt. Yeah! Direkten dönecek sandım. Ve evet arkadaşlar üç puanımız daha geliyor. kırk sekiz otuz dokuz puanımı. Ve kendinize bakın.
Kaça kaç?
kırk sekiz otuz dokuz.
Of, neyse.
Evet arkadaşlar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.